B T G'ye katılmanız size ne gibi şeyler kattı?
Birçok şirketle bir araya gelme fırsatı benim için çok iyiydi. En büyük katkısı bu oldu diyebilirim.
Büyük şirketlerle tanışma fırsatı bulduk. Onları daha yakından tanıma fırsatı bulduk. İçerikleri hakkında çok güzel bilgiler aldık. Bize çok şey kattı, çok keyifliydi.
Öğrencilerin bugüne hazırlıklarını ve katılımlarını nasıl buldunuz?
Açıkçası ben bu kadar fazla kişinin katılmasını beklemiyordum. Gayet iyiydi. E, beklentilerimizi karşıladı. Ben harika buldum.
Sence B T G'nin sana faydaları ne?
B T G'nin bana faydaları şöyle, B T G bence en başta kariyerimiz için çok önemli bir adım. Yani okurken hem böyle bir etkinlikte olmak, hem bu kadar C-level yöneticilerle bir araya gelmek, hem de ne bileyim ekip çalışmasını, ekip çalışması ne demek onları öğrenmiş oluyoruz. Hem işte gelen yöneticilerle konuşuyoruz vesaire. Yani kariyerim için çok büyük bir katkısı var. Her yönden de iş hayatına hazırladığını düşünüyorum.
Nasıl bir hazırlık süreci vardı?
Aslında hazırlık sürecinden önce ekibe katılmak büyük bir, büyük bir şeydi bizim için. Hani e, katılabilmek için hatta saatlerce beklediğimiz falan olmuştu. Ekibe katıldıktan sonra aslında bütün konuklarımız Y K tarafından hazırlanmıştı. Biz sadece fuaye alanında ve gelen konuk katılımcılarımızı memnun etmek için işte çekilişlerimiz için çalıştık. Çok eğlenceliydi. Yığınla mailler attık, geri dönüşler aldık, yeni networkler elde ettik aslında. Benim için çok keyifliydi.
Öncelikle zaten geçen sene burada bulunduğum bir yerde B T G ve orada online gerçekleştirmiştik. Burada gerçekten etkinin başından sonuna kadar fazlasıyla emek verdiğim bir etkinlikti. O yüzden başında olduğum bir şeyin sonunda da olmak çok istediğim için buradayım.
E, okulumuzu ve kulübümüzü daha önceden duydunuz mu?
Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Logo yazılımda Gebze Teknik Üniversitesi aslında bizim çok odağımızda, sürekli takip ettiğimiz üniversitelerden birisi. Ek olarak kulübünüz de aynı şekilde. Bu yıl etkinliğinizin dokuzuncu yılı ve ben de hem meslektaşlarım, arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım gibi burada konuşmaya yer alma fırsatı buldum. Çok çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Bu arada sektörden olmasaydım bile özellikle dijital pazarlama alanında yaptığınız iletişimler, uygulamalar için de sizleri tebrik ediyorum. Etkinliğinizi çok çok farklı mecralardan, platformlardan duydum. Çok güzel, uygun bütçelerle çok yaygın, etkin bir iletişim yaptığınızı söyleyebilirim. Duymamak mümkün değil.
Okulumuzu ve kulübümüzü daha önce duymuş muydunuz?
Tabii yani Gebze Teknik Üniversitesi duymak bir yana yaşadım. Yani Gebze Teknik Üniversitesi'nin iki bin on beş iki bin on sekiz arası bir önceki dönem rektörümüz Profesör Doktor Haluk Görgün'le birlikte çalışma imkanımız olduk. Yani ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde hocaydım ama haftanın birkaç günü gelip Haluk Hoca ve ekibine destek olmaya çalışıyorduk. Hani burada yapılan olumlu bazı işlerde de benim imzam var. O yüzden Gebze Teknik Üniversitesi'nin yeri bende çok ayrı anlam verdiğim bir üniversite.
Etkinliğimizi nasıl buldunuz? Sizin için en önemli, en değerli anını nasıldı?
Ya benim için en değerli anı şuydu, çok soru soran oldu. Soru sormak bence çok önemli, meraklı olduğunuzu gösteriyor. Bu da Gebze Teknik Üniversitesi'nin hem yerleşkesinin hem de insanların bence iyi olduğunu gösteriyor.
Etkinliğimizde sizi en çok etkileyen şey neydi?
En çok etkileyen şey e, sorular oldu diyebilirim. Yani e, soruların isabeti beni e, memnuniyet, e, bana memnuniyet verdi. E, o yüzden çok memnun kaldım.
Beni en çok etkileyen sizlersiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben hepinizin profesyonelliğinden çok etkilendim.
Teşekkür ederim.
E, sorumluluk alıyor olmanızdan ve sorumluluk duygusu sahibi olmanızdan bu yaşta çok etkilendim. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir organizasyon yapmışsınız. Hayatta da çok başarılı olacağınıza çok eminim bunları gördükten sonra.
Teşekkür ederiz. Umarım tekrar bir araya gelmek mümkün olur.
İnşallah ne zaman isterseniz tabii ki.
Bu etkinliğe katılmaya sizi ne teşvik etti?
İçeride de anlattığım gibi aslında teknik rollerde çok eleman açığı var ülkemizde ve bütün dünyada pandeminin hızlandırdığı dijital dönüşümle birlikte yazılım ve yazılımın etrafındaki roller önem kazandı. Bunun, bu rollere aday olan arkadaşlar da genellikle mühendislik veya matematik gibi, istatistik gibi teknik birimlerde, bölümlerde okuyan arkadaşlar. Şirketimizi tanıtmak istedik.
Etkinliğimizden memnun kaldınız mı acaba?
Valla başlangıcından beri, yani ilk temasa geçiş noktasından ve şu ana kadar gerçekten bütün arkadaşlar çok bana yardımcı oldular. Konuyu belirleme açısından da çok e, bence doğru yapmışız. Onlar beni yönlendirdiler. Yani özetle çok memnun kaldım. Yani herhalde bundan sonrakilere de e, katılmak kısmet olursa. Buna zor geldim çünkü biraz. <laughs>
Ee, Bilim ve Teknoloji Günleri fikri nasıl oluştu?
Bilim ve Teknoloji Günleri fikri nasıl oluştu? İlk üniversite kulübü kurduğumuzda diğer üniversitelerde de biz etkinliklere gidiyorduk. Bir üniversite gittiğimiz bir etkinlikte bir konuğa katılamamıştık. Çünkü salon çok erken dolmuştu. Biz dedik ki biz niye bu tarz bir etkinlik yapmıyoruz ve hatta o konuk gelsin, o konuğun etkinliğine biz kendi üniversitemize gelip ona gelelim de. Aslında konu oradan başlamıştı ve gerçekten de o konuğu getirebildik ve o konuk bizim şeyde ilk günkü konuklarımızdan bir tanesiydi. Ve o konukla beraber on sekiz tane yine böyle sektöre yön verecek konuğu biz o gün çağırmıştık ve o konu ilk defa böyle büyük çaplı bir etkinliği olmuştu.
dokuzuncu B T G hakkında ne düşünüyorsun?
Her şey çok güzel gözüküyor. Ellerinize sağlık öncelikle. Birbirinden güzel konuklar var. Fuaye alanı falan da çok güzel. Ellerinize sağlık. Her şey çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederiz.
dokuzuncu B T G her yıl olduğu gibi gerçekten daha da üzerine koyarak gerçekleşmiş. Fuaye alanı, sahne, çalışan ekip yine en iyisi olmuş bence. Ve gerçekten bu sahneyi sizleri böyle burada görmeyi çok özlemişiz. Biraz duygulandığımız bir B T G oldu. Ben başta yönetim kuruluna, Mehmet Mete, Gamze'ye, Volkan'a, Onur'a ve Yasemin'e, sonra da bütün çalışan ekibi çok tebrik ediyorum. Hem bütün sene çok güzel bir süreç geçirdiler, hem de burayı tekrardan o heyecanını bize yaşattıkları için ellerine sağlık herkesin.
dokuzuncu B T G tabii göz bebeğimizin bugünlere gelmesi, bu güzel insanlarla beraber bu güzel ortamda daha da iyi olduğunu görmek bizi e, sevindirdi açıkçası. Yani özellikle beni. Ben yedinci B T G zamanında e, bu kulübün başkanlığını yapıyordum. yedinci B T G'de ve ondan önceki B T G'lerde olan e, sinerjinin diyeyim, enerjinin, bu ortamdaki samimiyetin hala devam ediyor olması. Öyle görülüyor ki bundan sonra da devam edecek olması bizim için sevindirici bir durum.
dokuzuncu B T G hakkında eski heyecanımı yaşadım diyebilirim. Son zamanlarda pandemi, özellikle pandemiden sonra bir fiziki etkinlikte bulunmak benim için çok heyecanlıydı. Bu da benim e, kurucu üyesi olduğum bir kulüpte e, olması ayrıca heyecanlandırdı. Tüm dokuzuncu B T G çalışan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ederim.
Etkinliğe hazırlanma sürecinde ne gibi zorluklar yaşadınız?
<laughs> Etkinliğe hazırlanma sürecinde yaşadığımız çok şey var. Bunlardan birincisi kongre merkezinde ufak çaplı bir yangın çıkmıştı ve bu yangın sonrası hani neler yapacağımızı çok düşündük. Farklı bir yerde mi yapsak, neler yapsak gibi konular bizi en çok zorlayan kısımdı. Yani en çok, en sıkıntılı yaşadığımız konulardan birisi bu olduğu için bunu söylemem şu an bence yeterli.
Etkinlikte yaşanılan zorluklara nasıl başa çıktınız?
Şöyle dediğim gibi bu bizim aslında ilk etkinliğimiz değil. Sadece Bilim ve Teknoloji Günleri'nin dokuzuncu etkinliği. Onun haricinde komite içinde yani onlardan fazla etkinlik yapıyoruz. Yani bu da bize bir deneyim kazandırıyor. Ee, bu yüzden orada kazandığımız deneyimlerle yani kriz çözmeyi öğreniyoruz diyebilirim.
Bilim ve Teknoloji Günlerinin size, kulübe ve üniversitemize katkıları nelerdir?
Üniversitemize katkılarına gelecek olursak artık şirketler üniversitemizi tanıyor. Dolayısıyla buradan mezun olmuş kişiler o şirketlerde çok kolaylıkla bizim markamızı, adımızı tanıdığı, bildiği için oralarda çok kolaylıkla işe girebiliyorlar. Kulübümüze katkılarına gelecek olursak burada çalışan ekip bir organizasyon nasıl yürür, çalışır, krizler nasıl yönetilir bunu deneyimliyor. Bize kattıkları zaten görüyorsunuz, bu etkinliği yaptık. Bunu, bu etkinliği çıkarabilmek çok büyük bir olay. Çünkü burada çok fazla detay var. İkramından teknik ekibine, canlı yayınına, salon içerisine birçok fazla ekip var. Bunların yönetilmesi çok büyük işler. Yaptıklarımız görünüyordur diye düşünüyorum ve teşekkür ederim.
C-level yöneticilere erişiminiz nasıldı? Sandığımız kadar zor muydu? Ve bu dönemde yaşadığınız zorlu anlar oldu mu?
C-level yöneticilere ulaşmak hem zor hem kolay aslında. Çünkü hani gerek asistanlarına yönlendirerek ve etkinliğimiz de prestijli olduğu için birçoğundan geri dönüş sağlıyoruz aslında ama geri dönüşsüz maillerim çok daha fazla tabii ki geri dönüş aldıklarımdan. Bizim için koşturmalı, güzel, tatlı bir süreçti ama çok güzel dönüşler alınca da tüm bunlara değiyor.
Merhaba Mehmet.
Merhaba Ekin.
Etkinliğe hazırlanma sürecinde ne gibi zorluklar yaşadınız?
Yani aslında o kadar çok sorun yaşadık ki bu da başımıza gelmez ya dediğimiz her şeyi yaşadığımız bir etkinlik oldu. Yani çok fazla detay vermeye gerek yok ama çok inanılmaz zor durumlar yaşadık ama ekip olarak gerçekten üzerinden kalkabilmeyi, motivasyonumuzu koruyabilmeyi harika bir şekilde başarabildik. Bu sorunlar arasında gerçekten normal şartlar altında büyük sorunları artık biz hani üzülmeyecek duruma, hatta yaparız bir şekilde ya falan deyip kurtarma durumuna geldik ve gerçekten de kurtardık. Buradan tüm idari kurulu, yönetim kurulu, üye arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ee, harika bir etkinliği çıkarttık. Burada bütün sorunların üstesinden birlikte gelebilmeyi başardık. O yüzden tüm herkese çok teşekkürler tekrardan.
Geçti.
Ee, aslında zorlandık ama bir mottomuz vardı. Bu da etkinliğin kalbinden geçen yol mideden geçerdi. Gerçekten. <laughs> Bu şekilde. O yüzden herkes